Herkese merhaba arkadaşlar, Bi'Haber kanalıma hoş geldiniz. Maalesef çok acı bir haberle karşınızdayım. İstanbul Esenyurt'ta, Anneler Günü'nde bir kadın, oğlu ve eşi tarafından darp edildi. Haberimizin detaylarına geçmeden, videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Anneler Günü'nde dehşete düşüren olay İstanbul Esenyurt'ta yaşandı. Yosma isimli kadın, evinin balkonunda, oğlu Tolga ve eşi Ekrem tarafından yumrukla darp edildi. O anları gören bir vatandaş, yaşananları cep telefonuyla görüntüleyerek polise ihbarda bulundu. İhbar üzerine olay yerine gelen Esenyurt İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı polis ekipleri kadın ile görüştü. Anneler Günü'nde darp edilen kadın, polislere eşinden ve çocuğundan şikayetçi olmayacağını belirterek, otuz yıllık eşim, özel bir sebeple kavga ettik dedi. Darp anına ilişkin görüntülerde kadının balkon demirlerine tutunarak, imdat diye yardım istediği görülüyor. Görüntülerin devamında ise kadının kendini darp eden şahıslara, elini çek diyerek bağırması yer alıyor. Ne sebeple olursa olsun Anneler Günü'nde böyle bir şeyin yaşanması beni derinden üzdü dostlar. Sizler bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Lütfen değerli fikirlerinizi aşağıya yazın, birlikte tartışalım. Kendinize çok iyi bakın, görüşmek